Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Cargo Simulator oynuyoruz. Hatırlarsanız şu videomuzda oynamıştık, hatırlamayanlar için.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte
Evet, o videodaki sürüm eskiydi. Biz bugün yeni sürümünü oynayacağız. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Görmüş olduğunuz gibi Cargo Simulator iki bin yirmi dörtteyiz. Arkadaşlar, ben yük aldım. Bu oyunun yolları çok uzun.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani büyük bir çoğunluğunu geldim. Oyuna araçtan inme seçeneğini eklemişler. Bayağı güzel olmuş. Şu an oyunun en yüksek grafikli halini görüyorsunuz arkadaşlar. Oyunun en yüksek grafikli hali bu.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Oyunu oynamak isteyenler için indirme linkini açıklama kısmına her zamanki gibi bırakacağım. Hemen aracımıza binelim ve yola çıkalım. Ekskavatör götürüyoruz arkadaşlar. Hemen tırımıza biniyoruz. Tırımızı çalıştırıyoruz. Şöyle sinyalimizi veriyoruz. Şöyle. Evet, araç geliyor ama beklesin. Gebze'den Bursa'nın Karacabey ilçesine doğru gidiyoruz arkadaşlar. elli yedi kilometrelik yolumuz var. Dediğim gibi yol yüz seksen sekiz kilometreydi. Video uzun olmasın, siz sıkılmayın diye ben büyük çoğunluğunu video dışında geldim. Hemen hızlı hızlı gidiyoruz. Yükümüz çok ağır değil. O yüzden tırımız hızlı ilerliyor. Yük ağır olunca tırımız yavaş ilerliyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yapacak bir şey yok. Oyunun haritası Türkiye haritası arkadaşlar. Yani Türkiye'de birçok, yani Türkiye'den bildiğiniz birçok şehir var. İşte Adana, Ankara, İstanbul, Sivas, Tokat, Bursa, Çanakkale falan var arkadaşlar. Biz de şu anda Karacabey'e doğru ilerliyoruz. Son kırk üç kilometremiz var. İsterseniz sizi sıkmamak adına videoyu hızlandıralım.
Günden güne aklım hala dünde, yaralar kanar bugün de, sana hasretim bugünlerde. Eriyorum günden güne, aklım hala dünde, yaralar kanar bugün de, sana hasretim bugünlerde. Eriyorum günden güne, aklım hala dünde, yaralar kanar bugün de, sana hasretim bugünlerde. Gözlerin gidecek vibe'ı verdi ama gitmeyip kalırsan ayıp edersin. Açtığın yaraları yap bedelli, sen uğruna verdiğim son bedelsin. Ben gözyaşını bile kaydederdim, dokunduğun anda kaybedersin. Bundan sonrası fark eder mi sen, kaderime yazılan son kederdim ben. Eriyorum günden güne, aklım hala dünde, yaralar kanar bugün de, sana hasretim bugünlerde. Eriyorum günden güne, aklım hala dünde, yaralar kanar bugün de, sana hasretim bugünlerde.
Evet arkadaşlar, Karacabey'e neredeyse geldik. Sarı
İngilizce her hepsi arkadaşlar bakın zorunda değil.
ışık sarıyken geçtik ama niyeyse oyun bize, bize ceza verdi. Yapacak bir şey yok. Hemen hızlıca geliyoruz. Sağa doğru dönüyoruz ve yükümüzü Allah çarptık. Teslim ediyoruz arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şöyle ilerleyelim ve yükümüzü teslim edelim. İstersek buraya geri geri park edebiliriz ya da video izleyerekten kolayca park etmeyi geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yükümüzü bırakmış olduk. Umarım oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir. Oyunun linki dediğim gibi açıklamalar kısmında var. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Oyunun multiplayer özelliği de var. Arkadaşlarınızla birlikte multiplayer'da oynayabiliyorsunuz. Her neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
The one and only Steady Beats.